B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Galatasaray sıfır, Trabzonspor sıfır. İlk yarıda sessizlikle sona erdi. The Futbol'da devre arasında Bışar'la beraberiz. Bışar, yine hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Evet Bışar, ilk yarı ile ilgili düşüncelerin nelerdir? Yer yer Galatasaray'ın etkili olduğu, yer yerde Trabzonspor'un etkili olduğu bir ilk yarı izledik. Bazı pozisyonlar da var ama öyle çok net bir pozisyonda yakalayamadı iki takım da. Sadece bir Osimhen'in kafası var yanılmıyorsam. Ee, ilk yarı ile ilgili bir düşüncelerini alalım.
Şimdi ilk yarıda tabii Trabzonspor'un çok iyi bir dengeli maça başladığını söylemek lazım. Maçın ilk bölümünde etkili de oldular. Ardından Galatasaray'ın zaman zaman hücumları oldu. Bir köşe vuruşunda içeriye Osimhen'in sert vuruşu direkten döndü. Kafa vuruşu direkten döndü. Galatasaray önde baskı kurarak Trabzon'dan top kapmaya çalışsa da Trabzonspor Onana gibi maçın başında da söylemiştik, attığı uzun toplarla pozisyon üretmeye başladı. Yani böyle orta sahaların çok zaman zaman neredeyse oyun hiçbir yerinde olmadığı, Galatasaray'ın çıkarken top kaptırdığı ki bir pozisyonda hatırla araya girdi Onuachu.
Evet.
Abdülkerim gelip müdahale etmesi neredeyse yüzde yüz goldü. Abdülkerim'in bir tane uzaktan şutu var. Tehlike yaratabileceğini söyleyeceğimiz bir pozisyondu. Yine Sana, e, Sara, e, Yunus ve Osimhen işbirliğiyle gelişen bir atak vardı. Offside denildi. Yine bir köşe vuruşu Galatasaray e, Torreira ile golü buldu ama arka direkte Torreira yine offside'da kaldı. Dolayısıyla böyle iki takımın da wow bir taraf çok daha iyi oynuyor dediğimiz bir maç değil ama heyecan gücü, tempo gücü yüksek. İkinci yarıda her şeye gebe maçlardan bir tanesi.
Arkadaşlar anlık olarak altı bin kişiye doğru gidiyoruz. Lütfen yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Hemen bir süper chatimiz var. Hemen süper chatleri okuyalım anında. Hemen gelsin abi. Gelmedi. Ben sana o zaman soru soru. Geldi. Suskun Maraşlı teşekkürler. The Özberk. Barış'ın kafası hala Suudi dolarlarında. Özkan yirmi yedi on yedi. Barış Alper ölmüş bitmiş yalvardık Lokman diye demiş. İlk yarıda bir pozisyon var. Sara'nın ceza sahası içinde eline çarpan bir top var. Muçi'nin e, vuruşunda.
Evet.
Orada bir penaltı beklentisi var mı yok mu? Düşüncelerin nelerdir?
Şimdi sevgili Samet, top E, eli şu pozisyonda bak.
Evet.
Do- elin doğal pozisyonu çok karıştırıyoruz. Dersenize beni bir tekli verin. Elin doğal pozisyonu şöyle, elin doğal elin doğal pozisyonu bu değil arkadaşlar. Şu bir futbolcunun elinin doğal pozisyonu değildir. Elin doğal pozisyonu ne böyle? Havaya çıkarken kafa topuna böyle. Tamam mı? Adam hava topuna çıkarken şu pozisyonda çok yakın bir mesafeden eline çarpıyor. Bu pozisyondan penaltı beklemek gaflet değilse de en hafif tabiriyle dalalettir. O yüzden lütfen olmayan şeylerden bir şey üretmeyin. Tekrar söylüyorum. Elin doğal pozisyonunda kısa mesafeden çarpan top penaltı olmaz. Dolayısıyla orada bir penaltı menaltı yok. Onu unutun arkadaşlar.
Evet, Galatasaray'da Yunus'u nasıl değerlendiriyorsun Bışar? Yunus Galatasaray'ın hücumlarını sence istediği kadar e, yönlendirebiliyor mu?
Ya Yunus'ta ziyade bugün bak Yunus'a geliriz. Yunus'a geliriz. Sané'ye geliriz ama ya Barış. Ya Barış ne yapıyorsun ya? Yeter artık yani. Abi topu alıyor, çalım atıyor, avuta gidiyor. İkiye bir geliyor. Osimhen pası verdi, alacak. Özür diliyorum Sané. Hop topu atıyor Yunus'a. Ya sıfır konsantrasyon. İyi niyetli ama ruh gibi sahada geziyor Barış. Ya bir titre ve kendine gel artık yani. Kaç maç oldu bu Galatasaray taraftarı isyanda. Galatasaray taraftarı idare ediyor. Ama Galatasaray taraftarı bunu çekmek zorunda değil. Ya git ya da tamamen başladığın gibi devam et. Yani mental yorgunluk, mental yorgunluk, mental yorgunluk. Abi bugün korkunç derecede kötü Barış Alper Yılmaz. Onu söyleyelim.
Evet.
İlk yarının en kötülerinden biri Barış Alper Yılmaz. Onun dışında her futbolcu tabii ki gayretli, istekli. Ama net söyleyeyim, Barış Alper Yılmaz'ın performansı oldukça bence kötü bir performans.
Lemine'yi nasıl değerlendiriyorsun? Sağ stoperde Abdülkerim Bardakçı'nın ya, e, zaman zaman yapmış olduğu hatalar vardı ve Lemina çok kritik hamlelerde bulundu. Özellikle Trabzonspor'un hızlı ataklarını kesiyor. Onuachu üzerinde, Onuachu'nun dibinden ayrılmıyor. Ya dediğimiz gibi Abdülkerim'in de açıklarını kapatmış oldu bu maç. Lemina stoperde sence verilen görevi layık yerine getiriyor mu şu anda?
Lemi, Lemine gayet iyi Samet. Gerçekten yani savunmada e, gerek pozisyon almakta, gerek oyun kurmakta Galatasaray için oldukça avantajı var Lemina'nın orada oynamasının. Ama bence mesela Sara'da da bir performans düşüklüğü görüyorum ben. Sara'nın varlığı kenar ortalarda büyük bir avantaj yaratıyor belki ama bir yandan da Galatasaray'ın orta sahadaki sertliği, mesela Torreira ve Lemina ile cevap verdiği orta saha sertliği yok. Şimdi bir de ikinci yarı Galatasaray'ın ne yapacağına dair kafada bir soru işareti var. Niye? Şimdi biz şunu çok iyi biliyoruz Samet. Galatasaray hani e, genelde Icardi'yi, Osimhen'i çıkartıp Icardi'yi alıyordu ama şu anda Osimhen'i çıkaracak pozisyon da yok.
Evet.
Niye? Hem öne geçememişsin hem de öndeki baskı pres gücünün tamamına yakını malum Osimhen'den geliyor. Şimdi Osimhen'in de olmadığı bir ön alan baskısı kuramadığında Trabzon çok daha rahat gelecek. Sana karşı geldiği zaman da senin bunu karşılayamayacak bir pozisyonun olabilir. Orta sahada da zayıfsın zaten. O yüzden Galatasaray'ın e, gol bulmadığı her dakika Galatasaray için biraz daha işi zorlaştırır açıkçası.
Şöyle de bir bilgi verelim. Galatasaray bu sezon ilk yarıdaki gol atamadı. İlk maçını oynadı. Bir istatistikleri getirelim arkadaşlar.
Oynadı, bravo.
E, topla oynama Galatasaray yüzde elli yedi, Trabzonspor yüzde kırk üç. Topla e, buluşmaya bakalım R C S'ler on yediye sekiz. Galatasaray'ın sekiz, sekiz şutunda bir isabetli şutu, Trabzonspor'un üç şutunda bir isabetli şutu var. Tabi burada Osimhen'in direkten dönen topu da isabetsiz olarak değerlendiriliyor. Onu da unutmayalım. Gol beklentisi sıfır nokta yirmi iki. Trabzonspor'un gol beklentisi ise sıfır nokta yirmi yedi. Yani istatistikler de göz önünde bulun görünüyor ki Bışar, bu maçtan birinin galibiyetle ayrılması birazcık zor gibi. Sanki bir beraberliğe doğru kayıyor.
Şimdi
Bir e, hemen şeyleri de getirelim. Galatasaray'ın yedeklerini de ekranlara getirelim. Evet, yedekler ekranda. Okan Buruk ikinci yarı ne yapmalı? Oyuncu mu değiştirmeli, yoksa dizilimde mi değişiklik yapmalı, yoksa pozisyonlarda mı değişiklik yapmalı?
şimdi bak sevgili Samet, Galatasaray'ın burada yapabileceği temel bazı şeyler var. Bir, Kaan Ayhan sağ beke alınıp Barış Alper çıkarılabilir. Roland Sallai'yi sol öne atabilirsin. Bu bir, attık cebe. İki, yine Barış Alper'i çıkartıp Icardi'yi alıp Yunus Akgün'ü on numaraya atıp Icardi'nin en azından ara pasları ya da şimdi Icardi olduğu zaman ne oluyor? Osimhen Icardi rakip savunmada çıkamıyor. Ve kenar ortalarla belki daha fazla tehditkar olabilir. Çünkü Galatasaray neredeyse ilk yarıda hiç kenar ortalara gidemedi.
Evet.
En azından Leroy Sané hızlı hücum, Yunus hızlı hücum ve Icardi, Osimhen gibi iki tane iyi bitirici olduğu zaman Galatasaray fark yaratabilir. Ama bu haliyle Galatasaray'ın bu maçı kazanma ihtimali var dersem yalan söylemiş olurum.
Zor.
Bir ihtimal Kaan Ayhan'ın yine oyuna girip Gabriel Sara'nın çıkması. Yani Lemina yine stoperde kalsın ama Torreira ve Kaan Ayhan'la on numarada, altı numarada sertlik, önlerinde Icardi, sol önde de yine Yunus Akgün, sağ önde Sané ve Osimhen. Yani Galatasaray belki buraya dönerse bir oyun anlayışında farklılık üretebilir. Aksi takdirde Sara'nın yumuşak kalması Galatasaray'a biraz zayıflatıyor, onu söyleyebilirim. Tabii ki bir de Barış Alper'in, yani Galatasaray iki futbolcusundan özellikle ciddi anlamda verim alamıyor Samet, onu söyleyelim.
Evet, anlık olarak yedi bin kişiyiz arkadaşlar. Yayınımızı, yayınımıza bir beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım.
Arkadaşlar abonelik isti, abonelik çok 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 önemli.
Destekleriniz bizim için önemli.
Lütfen abone olun. Türkiye'nin organik dijital kanalıyız. iki yüz yetmiş bine çok yakınız. Haydi abone olun güzel insanlar.
Leroy Sané ile ilgili ne düşünüyorsun Bışar? Yer yer topu alıp ilerlediği de oldu, gittiği de oldu ve defans anlamında da bugün sanki, e, sanki Salah'a yardımcı da oluyor.
Valla şu var Samet, bir pozisyon var.
E, ta, e, yanlış hatırlamıyorsam Muçi e, kaleciyle baş başa kalıyordu. Onuachu indirdi. Tam bizim söylediğimiz pozisyon gibi.
Evet.
Abi Leroy Sané girdi araya. Offside oldu belki ama dikkatlerden kaçıyor.
Yine de girdi.
Fakat son adam Leroy Sané'ydi orada. Dolayısıyla bak Leroy Sané'ye o savunmayı da yaptıracak kadar ikna etmek çok anlamlı. Okan Buruk'u tebrik ediyorum. Ben açıkçası Leroy Sané'nin hücum performansını da fena bulmadım ama biraz daha yaratıcılığı arttırmalı. Yani mesela e, bir pozisyon var, şut atabilir de atmadı. Atabilir abi.
Evet, atabiliriz.
Atabilir. Orada çekip vuracak. Biraz Galatasaray'ın uzaktan şutlarla da şansını denemesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hemen bir süper chatleri okuyalım. Onları da değerlendirelim arkadaşlar. Bakalım neler gelmiş. Ee, Özkan yirmi yedi on yedi bunu okuduk. Onur Yıldırım yirmi iki sıfırda bir programdaymışsınız ama maalesef izleyemeyeceğiz. Çünkü canlı yayında maç sonu seni dinleyeceğiz abim demiş.
Allah razı olsun. Kendi kendime rakip olmuş oldum.
Serkan Toprak, Salah'ın pozisyonu nedir? Neden penaltı verilmedi demiş. Ozan Hocaoğlu, Sara'nın verilmeyen sarısı arada kaynadı gitti.
Şa
Evet, Sara'nın bir ayağa basması var.
evet, Sara'ya bir sarı kart verilmeliydi arkadaşlar. Onu söyleyelim.
Bir ayağa basması var.
Maçın başında Sara'nın bir sarı kart yemesi gerekiyordu.
Engin, bu Sara artık sabrımızı taşırmaya başladı. Her hafta daha kötüye gidiyor. Bu yaşta jübile futbolcusu gibi oynuyor. İlk ay gelince formayı zor görür Sara demiş.
yüzde yüz haklı. Sara bazen yani çok iniş çıkışlı bir performans sergiliyor. Bunu aşması gerektiğini düşünüyorum ben.
Özberk, iki defans da iyi oynuyor. Duran toplar çok önemli demiş. İki defa Galatasaray defansı bireysel olarak biraz daha fazla hata yapıyor gibi şu anda.
Galatasaray'ın en zorlandığı maç diyebilirim ben açıkçası.
Tabii.
Beşiktaş maçında da böyle aslında. Beşiktaş da çok etkili başlamıştı. Ama ardından bir sıfır olduktan sonra Galatasaray o bir sıfırı çok daha iyi oynadı. Onu söyleyelim. Fakat burada sevgili Samet, ben Galatasaray'ın zorlandığını, işin kötü yanı aksi tarafı, yani orta sahada hamle yapamayıp savunmada da hani Lemina'da Lemina'ya muhtaç durumda.
Evet.
Fakat ben olsam açıkçası orta sahadaki sertliği, dinamizmi Kaan'la yakalayabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın.
Olcay Keskin, Sara sahada geziyor. Sané de iki gol atıp sahada gezip sağ sol geri pas atıp yeryüzünde bu kadar abartılan başka topçu yoktur. Orta saha bir kişi eksik oynuyoruz. Bana sallayan futbolu bilmeyen cahiller gidin Müge Anlı izleyin demiş. Engin, Barış'ı satmadığımız her gün pişmanlık ve hüsran. Sene başından bu yana kanat oyuncusu olarak kaç tane ortası isabetli? Böyle kanat dünyada yoktur. Ve ortalarını genelde yerden sert açıyor Barış Alper. Ve sürekli de havuza açıyor.
Çok çizgiye iniyor. Evet, çok çok çizgiye iniyor.
Oyuncular da dışarıda bekliyor sırada.
Zaman zaman yayın üzerinden çekip içeriye yine ortalaması lazım. Buna başlamıştı aslında geçen sene. Fakat bunu da bırakmaya başladı. Dolayısıyla Barış Alper Yılmaz'ın performansı düştükçe düşüyor Samet. Düştükçe düşüyor. Ve Galatasaray bir an evvel şu an oyundan çıkartması gerekiyor Barış Alper'i yani hocanın.
Yusuf Çetin, iyi yayınlar. Pina konusuna değin, değindiniz mi? Pina bir pozisyonda Abdülkerim Bardakçı ile ikili pozisyonda top dışarı çıkarken Pina Abdülkerim Bardakçı'yı eliyle itiyor ve ufak çaplı bir tartışma çıkıyor orada.
Gereksiz bir çekişme ve gereksiz bir itişme. Onu söyleyelim. E, ama hoca uyardı ve uyararak geçmesi bence doğruydu. Çünkü orada oradan kart çıkmaz.
Ama hani o gerginlik de hiçbir şey kazandırmadı iki tarafı, onu söyleyelim.
Yusuf Taşkın, Sara'nın el pozisyonu dizinden sekip eline çarpıyor demiş. Onur Yıldırım, Barış'ın çekmesi de sarıydı. Bence abi çekme sarı. Evet, iki ilk yarının hemen sonunda Barış bir Barış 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 bir pozisyonda topu kaybediyor.
Ben atlamışım ama çekmesi sarıdır arkadaşlar.
Yanılmıyorsam sağ bekteki Pinye Pinye'yi elini formasından çekiyor.
Çektiyse sarıdır. Onu hiç tartışacak bir şey yok. Özellikle hızlı hücumu kesiyorsa sarıdır.
Hızlı hücum.
Bunu tartışacak bir şey yok. O yüzden ben atlamışım. Kusura bakmayın lütfen. Ama Sarı'nın sarı kart görmesi lazım. Samet de söylüyor. Sizler de söylüyorsunuz. Barış Alper'in de sarı kart görmesi gerekiyordu ilk yarıda.
Ve Özberk, şu maçı alalım da Ciro'yu üçlü çektirelim maç sonu demiş. Peki Trabzonspor'un yapacağı hamleler ne olacak Bışar? Fatih Tekke nasıl bir hamleler yapabilir? Çünkü ilk yarıda Galatasaray'ı gördü, oyunu okudu şu anda.
Valla ben ben Trabzonspor'un yerinde olsam oyuncu değişikliği yapmam, oyun değişikliği yaparım. Daha fazla uzun top oynarım. Mesela çok pasta çıkmaya çalışıyor. Hiç uğraşmam. Batagov'a da söylerim, Onana'ya da söylerim. Bol bol uzun atarım. Çünkü buldukları verimli pozisyonlar bir, önde kapmaya çalıştılar. Bir tane aldılar hatalı pastan.
Evet.
İki, uzun top. Yani Galatasaray'ın panzehirini bulmuş durumdalar. Ellerinde de buna uygun çok oyuncu grubu, çok uygun bir oyuncu grubu var. Gerek Zubkov, gerek Muçi, gerek hatta aslında Augusto bu işin en babası.
Muçi'yi biraz etkisiz gördük.
Onuachu'nun indirdiği toplardan muhakkak pozisyonlar bulacaklardır. Ama hoca bunu çok denemiyor. Yani daha kısıtlı deniyor bunu. Ben Trabzonspor'un yerinde olsam Galatasaray'ı da böyle yakalamışken e, atacağım uzun toplara odaklanırım. Yani Galatasaray bana baskı yapacak muhakkak. Galatasaray'ın oyunu bu zaten. Yani Galatasaray önde basar. Basıyor da kapmaya çalışırken uzun atarım. Doğrudan uzun atarım. Hiç orta sahayı falan atlayarak uzun atarım. Ve e, çok ciddi anlamda Galatasaray, Trabzonspor'un böyle etkili olacağını düşünüyorum.
Ya ilk yarıdaki sonuç herhalde şunu gösteriyor Bışar. E, oyun Trabzonspor'un istediği şekilde gidiyor. Trabzonspor tipik bir deplasman takımı nasıl oynarsa şu anda öyle oynuyor. Özellikle ikinci yarının ilk on beş yirmi dakikası da çok önemli tabii. Galatasaray'ın orada bir baskısı olacaktır mutlaka öne geçme adına. Trabzonspor o süreyi de kazasız belasız atlatırsa yani maçı yetmiş seksen dakikalarda gol atıp kazanma ihtimali de olabilir. Böyle bir şey de var.
Yani eğer maç sıfır sıfır giderse tehlike. Onu söyleyelim. Ee, ama tabii Trabzonspor atarsa daha da kitleyebilir oyunu. Galatasaray'ın açması gerek. İlk kez sıfır sıfırda ikinci yarıya gelecek. Bunu geçen yıllar tecrübe etti ama bu yıl hiç etmedi. Bakalım bu yani bir paniğe sebebiyet verecek mi? İki tane süper chat var.
Onur Yıldırım, maç sonu Ajax'ın puan kaybetmesini konuşmalıyız. Bu maç bitirmeliyiz. Bir an önce iki sıfır yakalamadığımız sürece Trabzonspor'dan puan alma ihtimalini artırıyoruz. Trabzonspor'un puan alma ihtimalini artırıyoruz demiş.
Aynı fikirdeyim. Yüzde yüz aynı fikirdeyim.
Ajax'ta bir bir berabere kalmış. Olcay Keskin, Bışar abi Yunus kilidi çözecek tek adam demiş. Ama ilk yarıda kötü.
Çok hareketli, çok çok hareketli. Ben oradan o hareketlilikten bir gol bulunabileceğini düşünüyorum ama ben olsam ikinci yarıya Kaan Ayhan, e, Gabriel Sara değişikliği ve açıkçası Icardi, e, Barış Alper Yılmaz değişikliğiyle girerdim.
Evet arkadaşlar, yayınımızın sonuna geldik. Maç sonunda tekrardan sizlerle beraber olacağız. Sözde Futbol'da Gökhan abi de bizlerle beraber olacak. Gökhan İç, Bışar Özbey ve ben sizlerle beraberiz. Maç sonunda Sözde Futbol'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.